Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler gördüğünüz gibi arkadaşlar kardeşimle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şey var. Ben buradayım, ben buradayım. Arkadaşlar şöyle. Hadi gel şey var, bir ağaç kıralım.
Merhaba arkadaşlar, videolarda size merhaba.
Arkadaşlar bir taş kıracağım. Arkadaşlar hatırlarsanız da şeyler gelecek, yeni onun adı. Örümcekler, zombiler falan gelecek. Örümcekler, zombiler falan gelecek. Aa, kömür buldum. Çok güzel kömür buldum.
Bir de abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kardeşim duyduğunu bir daha bakayım. Abi arkadaşlar duymamış olabilir.
Tamam. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Abimin kanalına
abone olmayı unutmayın. Abimin kanalına.
Arkadaşlar kömür kırıyorum. Yani çok kişi. Ne? Sen ağaç kırıyor mu? Bir dünya kır ağaç. Çok kır. Bir de ev yapacağız ya. Ama daha değil. 10 tane kömürüm oldu. Kömürümüz oldu arkadaşlar. Ya of, dünya kömürler var. Ki bunun yerine demir çıksa.
Arkadaşlar abimin boyunu oluyor şu an. He, adını da gördüm zaten, adını da.
Ne sebebi var? Sakın atlama.
Ne oldu ki sen?
Atlarsan buradan çıkamayız. Tamam mı Server?
Şey, ben az kırmıştım, atayım mı sana?
Yoksa daha çok ağaç kır. Tamam, ben çıkana kadar.
Attım attım.
Sen ne yapıyorsun? Neyse.
Hemen kırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar abim çok sinirlendi.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar diğer şarkı izliyor.
Evet arkadaşlar.
Sesimizi duymuşsunuz.
Yani duymuşsunuzdur.
Evet, duymuşsunuzdur. Çünkü görüyorsunuz ya. Evet,
Arkadaşlar şimdi biraz çubuk yapacağım.
ben de çubukla yap. Baksana.
Al o zaman.
Atıyorum abi. Attım.
Dur, reklam geldi.
Çekil benden. Ben de yapacağım ben işte atladım.
Hı, tamam. Şimdi
Tamam. Bu kadar yağ yeter mi abi? Yoksa kıyayım mı daha fazla?
çok daha fazla ağaç kır.
Tamam tamam. Balta versene bari balta.
Dur dur dur. Balta değil mi?
Aha. Balta ihtiyacım var. Dur bakalım. Tamam. Şöyle şöyle.
Şey var al.
Veya biz. Hani teşekkür ederim. Balta da vermiş. Bu totem çok iyi ya.
Ana köpek çok tatlı.
Evet.
Kahverengi köpek.
Evet, ben de onu görmüştüm.
Keşke yemek olsaydı be.
Evet, çok güzel. Köpek ne yapıyor?
Ama akşam olmaya başladı. Hadi gel gidelim şey var biz.
Evet.
Aha burada yala olsaydı.
Senin zombisi var.
Bir şey olmaz.
Oradan çıktı, ben gördüm.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben gördüm.
Vurursun ona. Gel lan yiyorsa.
Bak olta.
Gel lan, gel lan. Gel lan. Bak şuracık.
Hadi, hadi.
Ya sebebi sen mi öldürdün?
Yo, sen öldürüyorsun.
Yo ben öldürmedim.
Sen öldüremem ben.
Aha burada bir tane var. Gel lan.
Ama ben öldürüyorum.
Tamam ama ben öldürdüm ya.
Ya tamam, ben öldürüyorum.
Hadi gel gidelim şey var.
Hadi abi. Heh, gel.
Dur şunu alalım. Ağacı kıralım.
Kıskandım ben. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı siyahlık, ben de beyaz. Beyaz ayı.
Seni beyaz ağaç çıkıyor mı şimdi?
Tamam tamam. Aa bak şurada gördüm bir tane. Şunların arasında. Şunları daha gözükmüyor. Abi dur gelmiyor ki.
Dur geliyorum.
Ben de hemen çok çıkardım kafamda.
Geleyim mi?
Gel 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 geldim. Geldim geldim.
Ben geleyim mi?
Yok gelme gelme. Altına bak. Bak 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 bak.
Ha tamam. Hadi gel bak şunları çıkalım belki.
Bak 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 bak.
Gel hadi gel.
Bak bak bak.
Şimdi maden daha girmeyelim tamam mı?
Tamam daha bilmiyorum. Ben kızım aldım. Aa.
Ben kılacağım ama belki bir şeyler karşımıza kötü bir şeyler çıkabilir.
Evet beni bekle.
Ama çıkmaz şurada şu anlık.
Bekliyor.
Ananı. Yine mağara, yine mağara. Ananı zombi geliyor. Şeye bak sen salır. Salırsın değil mi?
Sallıyorum. İki tane zombi geliyor. Kaç tane?
E oğlum ama bak bunlar harbi mal ya. Arkadaşlar özür dilerim ama bunlar harbi mal. Ya bak öleceğini biliyorlar.
Arkadaşlar evet.
Geri zekalılar. Ya, özür dilerim de.
Abi ya.
Ya hayır ya, akşam oluyor. Çabuk yanıma gel.
Dur değmiyorum. Tek kaldı.
Ya çabuk gel ama.
Hızlı değmedim.
Hadi hadi hadi, ne yapacaktım? Dur bir kürek.
Ben seni toyayım abi, merak etme.
Tamam.
Güvenliyiz burada. Abi sana zaten toyayım deme.
Tamamdır. Sen bana şimdi onu kır. Hayır, reklam geldi. Arkadaşlar reklam geldi.
Bana da reklam gelmişti, atladım hemen.
Ya Sefer sana özür dilerim. Bak sen ağacı kır. Neden koydun ağacı? Gelin çok yanıma.
Tamam.
Çok bin. Ben süreceğim, ben süreceğim.
Tamam.
Sefer ne yapıyorsun? Ne dedi? Binsene. Bindin mi?
Tamam,
Hadi bak gelecekler.
bindim bindim.
Ha tamam. E biz nereden gideceğiz? Önümde görünmüyor.
Sabah yap, sabah yapma yok mu?
Ah. Sabah yapacağım, yapacak bir şey yok. Tamam tamam.
Sonunda yani.
Ama hayvanlar hala duracak. Aa oldu, geride kaldı.
Ne? Kime dedim?
Bir zombiye gidelim.
He, yanan zombi. Ben görüyorum.
Örümcek şu an nasıl yok örümcek? Aha bak şurada bir. Aa lan. Köylü zombi.
Köylü zombi mi?
Bak bize saldıracak. Mal bize nasıl saldıracak?
Ne?
Lan hayır.
Evet, köylü zombi.
Gel lan yiyorsun.
Ya yanmıyor. Ya yanmıyor.
Nerede harbi lan bu?
Oha! Creeper abi tas.
Nerede? Nerede bacını? Süremiyorum ki. İlk söyledin server.
Evet.
Of.
Creeper'ı öldürdüm ben.
Helal. Aferin de benim. O ben hem canım yok hem ben acıktım he.
Ben de acıktım. Midi yaptı.
Lan bir vur öl lan öl.
Ya yemek mi yok?
Mal ölecek ya. Salak ya.
Yemek de yok. Balık mı öldürsen bari?
Balık öleceğiz balık. Dur kız. Tamam hadi sür. Hadi sür hadi sür. Ama düzgün yere sür.
Tamam.
Zaten seni. Zaten yaptım ya sabah.
Sabah yap sabah.
Çok.
Akşam oluyor ama.
Ya var daha çok var, ne alaka? İnelim mi?
İniyorum iniyorum. Sabah yapar.
Sebebi var. Bak dur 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 dur. Dur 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 dur. Sanki inek gördüm. Evet var, şu tarafa git, şu tarafa.
Tam orada dur, orada dur, orada dur, orada dur.
Öyle sattı.
Ne yapacağım karantina.
Koyuyorum. Ben şurada dur.
Koş koş koş. Sen de gel yanıma.
Tamam.
Belki örümcek falan çıkabilir, ben görmem.
Bedava bir.
Ananı.
Aa, elma.
Elma, ha, ben elmayı alacaktım.
Yok, ben acıktım abi, onu yiyeyim.
Ben ne acıktı. Burada gitmeyelim ye ye.
Suyu suyu. Abi dur ya, sıkıştım kaldım zaten.
İçeri sıkıştırıyor ne?
Çünkü ağaçlar çok küçük oluyor.
Arkadaşlar bu ben yani toprakları neden kırıyorum dersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şey çünkü
Ben sıkıştım.
neydi onun adı? Of, neydi ya? Heh. Şu yükseğe çıkabilmek. Domuz öldürmeyeceğim, domuzlara.
İki.
Ya of, keşke bu büyük olsaydı. Büyük öldürecektim ya. Aa, tavuk. Ama koşmayacağım. Ha, tek değil.
Abi neredesin? Karanlıkta kaldım.
Dur geliyorum geliyorum. Aa dur dur dur, keçi buldum. Koyun buldum, koyun.
Sayma.
Aa.
Ben şeyimizin yanına gidiyorum.
Teknenin yanına git, tamam mı?
Tamam, teknenin yanına gidiyorum. Ona biniyorum.
Neredesin lan koyun?
Tabii.
Dur dur dur. Sen ben süreyim, tamam mı?
Tamam abi.
Sen ne diyeyim? Hadi bin sen de. Hadi.
Ta. Yettim derdi, yettim.
Hızlı hızlı. Bana geldi. Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın.